Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şeyma ben. Bugün uzun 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 zaman sonra tatile çıkacağız. Bir valiz hazırlama videosu çekmek istedim. Yanıma ne alıyorum? Hem valiz yerleştirme düzenim nasıl, neleri koyuyorum, elzem ihtiyaçlarım neler, neler alınmalı yanımıza gibisinden. O halde hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şu anda ben size valizimde otel kısmında kullanacağım şeyleri göstereceğim. Tam bir crop tişört delisiyim. Şimdi şöyle bir tane bir askılı body aldım. Şöyle ipleri var. Bunları belden geçirip bağlayacağız. 6 günlük bir tatil bu. Ama her güne ortalama 2 üst ya da ne bileyim elbise şeklinde yapacağım ki çünkü eminim sabah akşam ayrı ayrı kullanırım, ıslanır. Bu bir. Bir tane düz basic bir siyah askılı crop alıyorum yanıma. Bu kalın askılı bisiklet yaka mı, halter yaka mıydı? Halter yaka herhalde bu. Bunu alacağım yanıma, yine düz siyah. Şu ikisini alacağım. Şu mor, şu sarı. Bunu alacağım yanıma. Şu çok hoşuma gidiyor. Şunu da alacağım yanıma. Belki kahvaltıya inerken falan kullanabilirim. Ya bunu almak istiyorum yanıma da. Enis bunu bana biz daha sevgiliyken almıştı. Büstiyer. Fakat bir türlü bunu kombinleyemedim. Hiçbir şeyle giyemedim. Buna uygun bir pantolon aldım. Yani bu crop body'mi. Çünkü bunun dokusu şöyle altın sarılı değişik bir renk. Bir türlü rengine uyduramadım bir şeyle. Bunu alacağım. Şimdi bunun altına aldığım şeyi göstereceğim size. Şöyle uzun, birazcık kalın tight formunda. Ön tarafından paçasında yırtmacı var. Şöyle vücudu saran şöyle yüksek kısımda duruyor. Bu crop da şöyle duruyor. İşte arada şöyle kısa bir açıklık oluyor. Bunu aldım. Bunun bir tek paça boyunu akşam bir halledeceğim. Onları dikişini dikeceğim. Umarım giyerim. Yaklaşık 4 yıl oldu en sonu bana alalı. Bir türlü giymek nasip olmadı. Kaç olmuştu? Bu ikisini de alacağım. Bu 9. Şu tek kollu bir büst. 10. Ha, 10 oldu. Bitti mi şimdi? Yok, bitmedi. Bana ne, ben daha alacağım. Ama neden alacağım? Sorun bir neden alacağım. Bunu aslında akşam yemeğine inerken giyebilirim bu Enis'in aldığı büstiyerle pantolonu ama belki daha güzel, daha şık görünmek isteyebilirim. Bu alakart restoranda yemek yerken. Onun için de şöyle siyah bir elbisem var. Jersey kumaşında.
Bir de bunu alacağım yanıma. Bu bir tulum. Şort tulum. Şöyle biraz degaje yaka. Fırfırlı, efiletil bir tulum. Elbiseyi artık yerden kaldırayım. Şu elbiseyi de yemin ederim o kadar uzun zaman oldu ki alalı. Bir kere bile giymek nasip olmadı. Ben bir türlü bir yere uyduramadım. Şunu alacağım bir tane jean short. Bunu alacağım. Şöyle yırtık bayağı. Alacağım düğmeli, biraz daha koyu renk bir kot şort. Bunu alacağım. Beyaz bir şort. Şöyle bir şortum var. Bunu alacağım. 5. Bir tane etek alacağım. 2 tane etek alacağım daha doğrusu. Biri bu. Bu yıl görmüşsünüzdür belki. Çok kullanımı rahat. Mini ama iç kısmı şöyle şort. Açılmıyor yani hiçbir şekilde. Şunları kombinleyebilir miyim ki? Kombinlerim ki. Bunu alacağım. Şöyle tek bacağı yırtmaçlı bir leopar eteğim. Bir de sabahları belki otelin ciminde spor yapmak isteyebilirim. Onun için bra ve tight alacağım yanıma. Karar vermem lazım. Şöyle koltuk altımı sıkıştırayım. Şunu alacağım. Şöyle sırtı detaylı. Trendo Milan'ın müthiş rahat. Bu. 2. Bir de böyle bir tane var. Siyah düz. Sırt detaylı. Şöyle sırtı pencereli bir tane. Bir de bunu alacağım. Bence bir kısa bir uzun yeterli tight. Bunu alacağım. Decathlon'un. Decathlon'dan almıştım. Bu bir. Yüksek bel bir siyah düz tight. Hiçbir ekstra özelliği yok. Şimdi pareolarıma geçeyim. 3-4 tane alacağım. Göstereyim önce bunu. Şöyle sırtı leylekli kuşlu yok. Anka kuşuymuş. Şöyle kuşlu önü. Şöyle bir pareom var. Bunu alacağım. Her bikiniyle uymaz. Canımın istediğiyle uyar işte. Bunu da Adil Işık'tan almıştım. Şöyle saçaklı pullu mullu. Bir de bu var. Bunu da Stradivarius'tan almıştım. Bu sadece aslında üst, yani üst gibi duruyor. Alt tarafına bikininin altıyla takılıyorum ya da bikininin üstüne bunu direkt geçiriyorum. Yemeğe geçeceğimiz zaman şöyle bir şey. Altına şort giyiyorum. Öyle kombinliyorum. Bir de bunu alacağım. Ay bunu çok severek aldım da. Şu düz üzerine giyiyorlar ya oversize gömleklerden. Daha henüz ütülemedim, karışık. Ya aslında bilemiyorum. Tatile giderken insan kıyafetlerini ütülemeli mi? Valizi sonuçta koyduğumuzda tekrar karışıyor.
Ütülemeden koyunca da daha mı kırışıyor bilmiyorum inanın. Ama tatiller için en kısa zamanda küçük seyahat boyu bir ütü alacağım. Belki birazcık serin olur. Umarım olmaz. Yani sonuçta Haziran'ın sonunda gidiyoruz. Şöyle bir tane pantolon aldım. Bu da ütüleneceklerdeydi. Şöyle fularlardan aldım ben. Bu yıl çok moda. Benim de neden olmasın ki dedim. Bunları aslında hem siyah hem beyaz hem kırmızı olarak aldım ama ya şöyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle yapıyorlar, saç açık düşünün ama şöyle. Dur, nasıl oldu? Olmadı. Nasıl fular bağlanmaz? Evet. Şu tarz bir şeyler düşünüyorum. Ya öyle yaparım, ya saçıma dolarım, bağlarım. Ya şöyle denizden çıktıktan sonra saça bağlamayı da seviyorum. Böyle bir şeyler yaparım ya. Şöyle bir tane daha elbise mi alsam, efil efil yazlık çiçekli. Bence bunu da alayım. Alayım mı? Alayım ya. Ya böyle almayınca da bu sefer şey gibi hissediyorum. Gitme keşke alsaydım, keşke alsaydım diyorum. Bir de az kıyafet götürdüğümde kirleniyor ya. Otellerde şey var. Kuru temizleme, yıkama servisimiz mevcuttur diyor. Servise bir bakıyorsun, bir tişört 10 euro. Abi euro Türkiye'de kaç lira, senin haberin var mı? Yok. Bol bol götürüyorum. Yemin ederim giderim 10 euro. 10 euro ne? 100-120 liraya neredeyse denk gelecek. 10-18'den son. 10 liraydı yani, 100 lira. 100 liraya ben giderim 20 liralıktan 5 tane tişört alırım. Vallahi gidip 10 euroya sadece aynı tişörtü yıkatacağıma. Her neyse, bu yıkatmayla ilgili kısa bir anımı geçeceğim araya. Ondan sonra devam edebiliriz. Balayına gitmiştik güzel bir otele biz Enis'le. Liberty Like Hotel diye. Otel devasa büyük. Mesela şey düşünün, 5 yıldızlı oteller oluyor ama birçoğunda şey oluyor, hani oda kahvaltı ya da ya tam pansiyon, yarım pansiyon, her şey dahil, ultra her şey dahil şeklinde hani formatları oluyor. Ne bileyim bileklik takıyorlar. Bu otelde hiç kimsenin böyle ayrımı yok. Herkes ultra her şey dahil diye giriyor. O şekilde odayı kiralayabiliyorsunuz. Neyse, o otele gittik biz. Otele giderken de Mersin'den çıktık. Otel Fethiye Ölüdeniz'de. Yol güzergahımızda giderken Kaputaş plajı vardı. Kalmaya karar verdik Kaputaş'ta. Sonrasında üzerimize kıyafetler kirlendi. Bu anlattığım 10 euro mevzusu aynı şekilde orada da vardı. Euro ile yıkanıyor yine. Yıkaması, kuru temizlemesi o şekilde yapılıyordu. Madem dedik böyle bir şey var bu kadar pahalıya ki biz gittiğimizde de euro 3 lira olmasına rağmen biz buna söylendik. Otelin, bizim odamızın da direkt şeyi var. Balkonda jacuzzi'si var. Deniz manzaralı. Herkes jacuzziye girer. Şarap kadehleri, kitap okumalar.
Ben otele gelir gelmez direkt jacuzzi'nin tıpasını kapattım. Suyu açtım, içerisine duş jelini sıktım. Bizim o Kaputaş plajında kirlettiğimiz çamaşırları attım içerisine. Bayağı bildiğin anam babamın usulü çiteledim. Sonra astım yani. Bence vermekten daha mantıklıydı. Pişman değilim. Yine olsa yine yaparım. Neyse, bu da böyle bir anımdı. Bu da böyle anlatmak istedim. Şapkalarıma geçeyim. Şöyle bir şapka aldım. Bucket model. Şapka şöyle, şapkanın dışı krem, iç kısmı siyah, çift yönlü kullanabiliyorsunuz. Bucket modellerden yapabildim mi? Oldu mu? Güzel olmuşumdur inşallah. Saçımın şurası tepede diye de güzel görünmüyor olabilir. Bucket modelli bir sürü şapka vardı. Aslında batik desenlisini almak istiyordum da ben. Bu çift kullanım diye bir şapka yerine aynı anda iki şapka götürebilme ihtimalimiz var diye. Bir de bunlar böyle ezilmiyorlar. Daha ekonomik oluyor diye. Bunu aldım. Şunu alacağım yanıma. Alacağım. Bunu Boyner'den almıştım. Şöyle taşlı maşlı. Şimdi bikinilerimi çıkarayım. Ay geldim. Şuradaydım hemen gerçi de. Burada nasıl görünüyor bilmiyorum. Hıncı hınç yığdım buraya. Ay, şimdi valize geçeceğim ya, valize dizilişini de görün istedim. Şöyle renkli bir model. Bunun altına bir tane düz siyah bikini altı. Bunu aldım bu yıl. Bu model. Bu böyle altı da düz. Şöyle bir tane fuşya var. Bu da biraz bralet gibi duruyor. Şöyle arkası çapraz. Şöyle biraz enli. Fosforlu bir pembe. Bunun altı da fosforlu pembeydi. Daha az dikkat çekmesini istediğim için böyle bir şey aldım altına. Bunları aldım bu yıl. Bunları çok severek kullanacağıma eminim. Çünkü kalıbı duruş çok hoşuma gitti üzerinde denediğimde. Şöyle leoparlı. Aynı şekilde altı da leoparlı bunun. Bu böyle düz siyah. Altı da aynı şekilde düz siyah. Pembe versiyonu var. Şöyle. Ne kadar çok pembeli bikini mayom varmış benim de. Sonra bir tane böyle bir bikinim var. Halter yaka. Şöyle gösteremedim. Şöyle ortası dekolteli. Bu takım altı da yanları böyle dekolteli biraz bunun. Görünmüyor çok. Şimdi ne kaldı? Bir tane spor ayakkabısı alacağım yanıma. Karnaval diye bir tane çorapçı var, ondan. Bir uzun bir kısa çoraplar aldım. Şöyle çorapları var bunların. Tek olanları falan var. Uzun versiyonlu çorapları var. Şöyle biraz daha şöyle. Bir de bunları alacağım yanıma. Çanta. Böyle bir tane bez çantam var. Little Big'den almıştım. Plaja inerken bunun içine koyarım. Alacağım. Şöyle. Bunu da alacağım. Şu allı pullu bir elbisem varsa Şöyle sırt dekolteli. Mini. Bunu alsam mı yanıma diye düşünüyorum. Bir tane böyle şımşıkıdık elbise alayım be. Bir tane ne olacak ki? Ne kadar yer kaplayabilir ki? Sırt çantasına ihtiyacım var ya yolculukta. Tüm ağırlığımı çekecek bir çantaya ihtiyacım var. Şunu alacağım yanıma. Şu sırt çantasını alacağım bir de. Makyaj malzemelerimden şöyle hızlı pratik ihtiyacım olanları şöyle küçük bir şeffaf çantaya koydum. Cilt bakım malzemelerimi kaldırmadım çünkü gördüğünüz gibi hala makyajlıyım. Ayakkabılarıma geçebilirim galiba artık. Valizi yerleştirirken görüşürüz. Hello, <laughs> geri geldim. Coştum. Bir yemek molası falan verdim de.
Benim,
Bunu niye hava dolmuş sence?
benimki de aynıydı. Ters çeviriyorsun ya, şeyine hava doluyor otomatik.
Ha. Ondan mı?
Hı hı.
Bunu yanıma alayım mı Enes?
Böcek. Onu niye alacağım?
Bu otelde kulübe falan iner miyiz club?
Giyerim diyorsan al aşkım.
İşte koronadan dolayı gider mi, girer miyiz? Öyle.
Yani bilmiyorum, açıksa gideriz. Bir gün iki gün gideriz.
Bir tane böyle alayım değil mi?
Bir tane al evet.
Bir tane alayım.
Ama onu neye almıştın sen de giymedin onu.
Bunu Devran'ın nişanına almıştım. Nişanı evde yapınca onu çok şatafatla kalacağını düşünüp vazgeçtim.
Hı.
Şöyle bunu terse mi katlayayım aşkım? Pulları içinden dolayı.
Vallahi bilmiyorum o tarafları.
Tersten mi katlamalıyım?
Hı hı hı
Bunu ben bir tersten katlayayım ya bence. Pulları bir yere sürtüp şey olmasın.
hı hı hı
Böyle rulo yaparak koyuyorum. Rulo yaparak koyarken önce gerçekten yerden tasarruf etmediğinizi düşünüyorsunuz ama sıkışıyor ve daha az yer kaplıyor. Daha az kırışıyor bir de. Yani bence deneyin, denemiyorsanız. Bir bez çantam var. Bunun içerisine bikinilerimi koyacağım. Braletlerle taytları, şurada küçük bir fermuarlı göz var. Oraya yerleştireceğim. Onlar karışsın istemiyorum hiç. Şöyle bir pantolon aldım İpek Yol'dan. Üzerindeki etiketinin fiyatı 399 TL. İndirimli fiyatı 119 TL.
Ben tesadüfen 29.90'a aldım, kargo dahil. Dokusu, şeyi, her şeyi çok güzel bir pantolon. Dedim ki acaba bu niye böyle ucuz ki? Bir türlü anlayamadım. Alışveriş mağazalarının müşterilerinin bilmemesini istediği sırlar gibi bir video yapmışlar. Videoda diyor ki mesela bir şey alıyorsunuz 19.90 ya da ne bileyim 39.90 diyelim. Bunda sıkıntı yok ya da tüm düz para ibareleri 50 TL gibi 50.00 olduğu zaman bunlarda sıkıntı yok. Ama diyelim ki bunda yazdığı gibi 29.70, ne bileyim 59.30, yani böyle üçlü, yedili, hani 9 veya 0 dışındaki rakamlarla yazılıyorsa bunlar bu serinin devamı olmadığını gösteriyormuş. Bu yüzden daha uygun satılıyorlarmış. Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın. Alın buyurun.
Benimkiler hazır aşkım. Elim
Ay gerçekten şu an göstereceğim.
No no no.
Göstereceğim Allah aşkına. Dur. Şuraya bak, hepsi yerde. Benimkiler hazır. Valiz bomboş. Ne oluyor bu? Oraya kim yerleştirecek?
Hi guys bro. Bye bye guys bro.
Aşkım vallahi bak kendim geri yapıyorum ya.
Aşkım bunu kim yerleştirecek?
Sen yerleştireceksin.
Ben bilmem ki.
Askısından bari çıkar. Öyle askıyla bırakmışsın ya.
Bu oraya.
Siz bu kısmı görmediniz. Şuna iç çamaşırlarımı doldurdum. Şurada tırnak makası, törpü, tırnak eti ittirici gibi tırnaksal işlevleri olan setim var. Eski saat kutum. Şöyle kapaklı bir kutunun içerisine takılarımı koydum. Buna da tampon vesaire gibi, pet gibi ürünlerimi, kişisel bakım ürünlerimi koyuyorum.
Aşkım. Öyle yapmıyor muydun normalde?
Bir çanta aldım. Bunu buraya koyuyorum.
Bir soy.
Evet öyle yapıyorum kocacığım.
Bir soy. Çok tatlısın.
Enes Allah aşkına şunları yerleştir ya. Yattı ya halıya. Bak. Son görünmüyor kesinlikle. Alt tarafta kolu boylu boyunca uzandı.
Tamam kalkacağım kalkacağım. 2 dakika.
Aşkım ne olursun kalk ya.
Vallahi belimi dinlendireyim aşkım, benim çok kötü ağrıdı, niye bilmiyorum.
Don't let me follow oluyorum.
Aşkım ben kaç gündür uyumuyorum. Sabah erken kalkıyorum.
Ben ne yapıyorum aşkım? <gasps> Yarın 2 tane finalim var benim.
Oh shit.
Oha ben onu unuttum.
Kaçtı saat?
Benim uyumam lazım. Bir de kedi tüyünden arındırma seansları. Her neyse bakın ben böyle dizdim. Şurası, şuradan anlayabilirsiniz bakın. Derinlik bu. Burası bayağı boş. Buraya sadece şey gelecek. Cilt bakım ürünlerim gelecek. Onları koyacağım. İç çamaşırım, kozmetik ürünlerim, tırnak bakım ürünlerim. Şurada spor ürünlerim, çoraplarım. Şöyle açayım iç kısmını. Şurada ayakkabılarım poşetli. Burada bir çantam. Şurada bir çantam. Şurada bir yedek poşet çantam var. Kirlilerimi koyacağım bunu dediğim gibi. Şurada şey var. Bikinilerim var. Burada da fular ve paryolarımı kenarlarına sıkıştırdım. Bu kadardı. Şu dediğim gibi şu pantolonumun paçasını yapacağım. Ondan sonra bunu ekleyeceğim. Bir de şu elbisemin arkasında küçük bir sökük olmuş. Onu tamir edeceğim. Şapkalarımı da aynen böyle dizdiğim gibi arabayı alacağım. Hem formunu daha iyi korusun diye, bozulmasın diye. Yumurta kafa görünüyorum şu anda. Niye böyle oldu yumurta? Valizim bu kadardı. Bir de bir şey daha söyleyecektim ben ama. Her neyse işte siz bu videoyu izlerken ben çok uzaklarda olacağım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.